Başladım abi.
Cümleden selamun aleyküm. Hayırlı işler. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Arkadaşlar, Massey Ferguson'a yandan hidrolik direksiyon A Y S. Şöyle sıfır kutu açıyoruz. Bakıyoruz içinde eksik yedik var mı? Komple yandan olan burada liftimiz. Demirleri, hortumları, bacakları, demiri, bu. Yani cıvataları da burada. Komple direksiyonumuz bu şekil. Takılacak olan motorumuz da iki yüz kırk. Takacak olan ustamız da buradadır. Onun ismini gerek yok. <laughs> Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bizleri YouTube ve Facebook sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Türkiye'nin dört bir yanı gönderim yapıyoruz. Orijinal hidrolik direksiyon. Orijinal hidrolik direksiyonumuz budur arkadaşlar. Massey Ferguson iki yüz kırk, yüz otuz beş Süper'e komple montaj olup Türkiye'nin dört bir yanına gönderim yapıyoruz. Orijinal hidrolik direksiyonlarımız bizimdir. Yandanları montaj yapmıyoruz. Yandan olan direksiyonlarımızı gönderim yapıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanı anlaşmalı kargomuzda müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Tekelioğlu traktör yedek parça. Manisa Alaşehir.